Peki şimdi sana e, seyircilerimize dün de bir parçasını sosyal medyadan da izlediniz. <laughs> Kalben'in, sevgili şarkıcı Kalben'in sahnedeki dansını izledin mi?
Gördüm.
Tamam. Peki burada yorumlayalım ve gelen yorumları da sizler için biriktirdik. Onları da paylaşalım. Siz de yazın. İşte Kalben ve Kalben yaptığı dansı.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Sadece kalben deme, beynen de.
Evet.
Kalben ve beynen de sınırları zorlayan bir dans. Ee, elbise için de şunu söyleyelim, terzisine helal olsun, değil mi?
Evet.
<laughs> Yani gerçekten e, şurayı nasıl sağlam diktiyse artık, değil mi?
Yani o göğüs kısmı tabii.
Çok alemsiniz ya.
Herhangi bir free kick falan da vermiyor. Şahika'nın dansına benzettiler Kalben'in dansını ama Kalben'inki bambaşka bir dans, öyle söyleyelim.
Kendine özgü bir dans oldu.
Kendine özgü bir dans.
Evet, kendine özgü bir dans.
Hatta seyircilerimiz yazmış, ringe çıkmış boksör gibi, hani böyle rakibini korkutmaya çalışırlar ya.
Hmm. Ama ben ne görüyorum biliyor musun?
Gel seni parçalayacağım falan gibi.
Ha evet, doğru. Onlar gibi.
Ha, onlara benzer. Tabii bir sürü şeyler de yazılmış.
Korku salıyor.
Ee, <laughs> kimini okuyamayacağız.
Ama demek ki içinden ne geliyorsa onu yapıyor.
Bazen Umut şöyle oluyor mu sahnede? Öyle yükseliyorsun ki, seyirciden de öyle bir reaksiyon alıyorsun ki için içine sığmıyor.
Çok yükselmiş.
O sahne sana dans, dar geliyor.
Ya onu onu ben şarkılarıma yansıtıyorum. Yani o, o ruh hali tabii onu hakikaten farklı bir boyuta geçiyor insan.
Ha, o da dansına yansıtmış. Tabii.
Ama ben böyle izleyince bir güldüm, bir
O da öyle hissetti demek ki. Ne diyelim?
Ben de güldüm.
kahkaha attım ama çok da sevimli gelmedi.
Ya değişik tabii.
Bir de e, ben çok hani takip etmiyorum sevgili Kalben'i. Hani daha önceki performanslarını da bilmiyorum.
Hmm.
İlk defa böyle bir şeyini gördüm. Böyle miydi hep?
Evet.
Yani tarzı falan, giyim tarzı da böyle değil sanki.
Yok, bu kadar giyim tarzı da böyle değildi.
Evet.
Değişti, bayağı değişti.
Acaba daha önce, evet, daha önce provasını yaptı mı yoksa bir anda içinden mi geldi?
Radikal bir değişim olmuş.
<laughs> Bence içinden geldi o anda.
Bence kendisini davet edip burada sormak en iyisi.
O anda.
Bize <laughs> laf düşmez.
Evet, eski kıyafetleri çok farklıydı bak dediğin
O anda.
Evet.
gibi.
Evet, baksanıza.
Şu pembe saçlı güzeldi ama fırfırlı.
Tatlı.
<laughs>
Merve Boluğur'un da dediği gibi Mügeciğim, gelin gibi gelin oldu gerçekten.
Evet, çok şaşırttı.
Herkesi şaşırttı.
Evet.
İki ay önce tanıştığı Kumral Jelibon'um dediği efendim sevgilisi Mert Aydın ile nikah masasına oturdu. İyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta, zenginlikte, fakirlikte evet dedi.
Fakirlikte, zenginlikte. Oraya takıldım.
Sıra Mert Aydın'a geldiğinde Mert'e arkadaşları öyle bir şaka yaptı ki Merve'nin yüzünü gördün mü? Sanki biraz bozuldu gibi.
Merve çabuk bozuluyor ve bozulup sevindiğini de yüzüne çabuk aksettiriyor. Ama gerçekten herkesi şaşırttı. Çünkü Merve'nin böyle çılgın deli dolu hallerini düşünürseniz böyle klasik bir düğün, klasik bir gelinliği beklemiyorduk.
Gelinlik heh, burada zaten.
Siz de yazdınız zaten. Şimdi benimki de öte.
Zaten ah, telefon öttü. <laughs> Zaten Müge gelinliğe gelelim. Herkes ondan böyle deli dolu bir kız ya, çılgın bir kız, marjinal bir gelinlik bekliyordu.
Evet ya. Çılgın bir şey bekliyordu.
Hayır, gayet klasik, gayet şık.
Hı.
Sana şöyle söyleyeyim, yaz gelinlerini şöyle gözünün önüne getir.
Evet.
Bir numaraya Merve'yi koyuyorum açık ara önde.
Açık ara önde. Çünkü diğerleri,
Çok güzel gelin, çok güzel gelinlik.
evet çünkü diğerleri, diğer yıldızlar ve onların yıldız modacıları, kendileri kadar yıldız modacıları böyle günümüze, çağımıza, modernizme ayak uydurmak adına o masum, sade, görkemli gelinliği orasından burasından değiştiriyorlar ve Merve bu haliyle de Muhteşem Yüzyılda canlandırdığı Nurbanu karakterine, Sultan karakterine benziyor.
Nurbanu Sultan gibi o havada zaten.
Evet, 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 aynen.
Müge şimdi getireceğiz ekrana ama nikah kıyılırken e, Merve evet dedikten derken daha doğrusu Merve'ye işte kabul ediyor musun Mert Aydın'la evlenmeyi diyor nikah memuru. Merve ben bu kez uzun bir konuşma yapacağım deyip mikrofonu eline alınca Mert Aydın'ın tedirginliğini gördün mü?
Çünkü söz konusu Merve. Ne söyleyeceği belli olmaz.
Ne söyleyecek? Büyük panik yaşıyor. Sen şöyle mikrofonu tutuyor gibi yap, şöyle tutuyor gibi yap.
Evet. Evet.
Sen kendin konuşuyorsun. Şimdi uzun bir konuşma yapacağım.
Evet. Evet.
Bak Mert aynen şu hareketi yaptı. Mikrofonu elinden almaya çalıştı. Sonra aa güzel bir şey söyleyecek.
Evet. Bak aynen.
Aa güzel bir şey söylüyor deyip şöyle filan saçıyla durumu kurtarmaya çalıştı.
Şu an. Evet. Sen söylerken tam arkada konuşman denk düştü, iyi oldu.
O görüntüler geldi. Evet arkadaşlar izleyebiliyor muyuz?
Çünkü Merve bu.
Gelsin görüntüler. Bir de şey söyleyelim Müge. Hani böyle haftalarca gelinlik provası yapıyorlar.
Hmm.
Günler sürüyor onlar, aylar sürüyor onların, aylar sürüyor onların hazırlığı.
Üç gelinlik. Artık bir gelinlik de mod şey değil.
Bizde de beklenti artık buralara kadar geliyor. Diyoruz ki nasıl bir gelinlik giyecek acaba?
Sonra karşına bir çıkıyor.
Prenses, prenses gibi olacak diyoruz. Karşımıza bir geliyor. Bu muydu diyoruz.
Evet.
Yani iki aydır sen bu gelinlik için mi provalara gittin diyoruz.
Evet, evet, evet. Yani Merve'nin makyajı, saçı, e, gelinliği ve bazen de şöyle olur. Gelinlik, makyaj falan her şey profesyonel insanların elinden çıkar ama tam oturmaz.
Evet.
Kişiye oturmaz. Belli ki öncesinden de çalışılmış bizim Taner.
Tanerizm.
Evet, Taner izi.
Hadi izleyelim düğünü.
Evet.
Günlerdir beklenen düğün dün gece gerçekleşti.
Evlenmeyi kabul ettiniz mi?
Son pişmanlık ne Merve Boluğur ve Mert Aydın evlendi.
Gerginiz biraz, kolay bir şey değil. Ben aranje yaparken yürüyordu bana.
Merve Boluğur'un en mutlu gecesinde neler yaşandı?
Darısı bekarların başına.
Merve Boluğur'a hangi ünlü uyarıda bulundu?
Evet.
Son pişmanlık ne yarar, her şeyin bedeli var. Merve Boluğur günlerdir stres içinde hazırlığını yaptığı düğün gününü gördü. D J Mert Aydın'la İstanbul Sarıyer'deki tarihi Fuat Paşa Yalısı'nda evlendi.
Heyecanla bayılacağız.
Salonun hemen girişinde hatıra defteri vardı. Davetliler duygularını bu deftere yazdı. Çift fotoğraflarından oluşan bir özel bölümü de düğün salonunun hemen girişine astırmıştı. En güzel anılarını davetliler inceleme fırsatı buldu.
Darısı bekarların başına.
Sarıyer'deki nikahı Üsküdar Belediye Başkanı Hilmi Türkmen kıydı. Nikahta Merve Boluğur'un şahitleri şarkıcı Aslı Hünel, Bülent Kuş, Behzat Gerçeker'di. Damat Mert Aydın'ın şahitleri ise Çetin Yılmaz, Nurettin Doğan ve Murat İşger oldu.
Sayın Mert Aydın beyefendi ile evlenmeyi kabul ettiniz mi?
Ben biraz uzatacağım. Ee, hastalıkta, sağlıkta, zor günde, iyi günde, fakirlikte, zenginlikte evet.
Merve Boluğur'un evet demesinin ardından Mert Aydın'a sıra gelince damadın arkadaşlarının yaptığı bir şaka düğüne damga vurdu. Damadın yakın arkadaşları Müslüm Gürses'ten Son Pişmanlık Neye Yarar şarkısını çaldırarak bir şaka yapmak istedi.
Sayın Merve Boluğur beyefendi ile hanımefendi ile evlenmeyi kabul ettiniz mi?
Son pişmanlık ne yarar, her şeyin bedeli var.
Sonsuza dek evet. Evet, biraz az mı geldi? Tam duyamadık sanki. Tam duyamadık. Duyduk mu şahitlerimiz? Tam duyamadık. Duyamadık. Evet. Harikasınız. Sevgili damadımız, bu aile cüzdanı bazen lazım olabiliyor. Aradığında kolay bulsun diye gelin hanıma takdim ediyoruz.
Merve Boluğur düğünde Tolga Çam imzalı iki adet gelinlik giydi.
Tolga Çam, onu da söylemek istiyorum. Tolga, çok teşekkür ediyorum. Özel böyle işçilikle uğraştı etti. Vallahi yılın gelinini yaptı. Hiç mütevazı olamayacağım. Gerçekten çok güzel oldu. Ben de görünce böyle gözlerim parladı.
Damat Bey ise şık bir smokin tercih etti. Merve Boluğur düğün öncesinde gergindi.
Tebrik ederiz, mutluluklar dileriz.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Hayırlı olsun.
Evet, bence de.
Neler söyleyeceksiniz, neler hissediyorsunuz sizin geceniz?
Ya şöyle, çok heyecanlıyız. İkimiz de aslında gerginiz biraz. Kolay bir şey değil sonuçta, biliyorsunuz. Hani ben hele evliliği çok ciddiye alan bir insanım.
Ee, bu gece evet diyeceğiz böyle uzun vadeli, inşallah ölümüne bir birliktelik olur diye düşünüyorum.
İnşallah.
Ee, geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, inşallah hakkımızda hayırlı ve güzel olur.
E, kocam dedim dedim, kocam oldu
Umarız öyle olur.
Sırrı o.
dediniz. Sırrı o değil mi?
Kızlar, kızlar sorarsa e, dokuz yüz dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz kere söylediğin zaman oluyor.
Mert Bey, siz neler hissediyorsunuz? Neler söyleyebilirsiniz?
Valla Merve'nin de söylediği gibi çok heyecanlıyız. Stresliyiz, bir şey söyleyemiyorum açıkçası. İşte bütün sevdiklerimiz, ailemiz, herkes burada. Önemli olan buydu bizim için. Ee, bir aradayız. Umarım çok güzel bir akşam yaşayacağız. Hep birlikte mutluluğumuzu paylaşacağız.
Aynen.
Merve Hanım, Mert Bey sizi nasıl ikna etti evliliğe?
He? Bir dakika, kim kimi ikna etti?
Ya ben başından beri kocam diyordum, hissettim herhalde diye düşünüyorum. Kim ikna etti yani bilmiyorum, karşılıklı oldu o. Ben aranje yaparken yürüyordu bana. Sonra ben de böyle bir, bir gün A V M'deyken kucağına atladım birden. Duygularımı belli eden bir hareket olarak. Böyle bilmiyorum, sonrasında gelişti işte hikaye.
Çift önümüzdeki günlerde balayı için Tayland ve sonrasında Paris'e gidecek.
Balayı olacak mı peki? Nereye
Evet, hepsi var
Olacak.
gidiyorsunuz?
arkadaşlar. Gezeceğiz biraz Merve'yle.
Dünyayı mı, ülkeyi mi?
Ee, farklı kıtalara gideceğiz. Bir Tayland'a gidiyoruz, arkasından da Fransa'ya gidiyoruz.
Ve davetliler, herkes çok şıktı. Sarıyer'deki düğüne eski Survivor'lardan Mert Öcal ve nişanlısı Sude Burcu geceye birlikte katıldı. Çift önümüzdeki yaz evleneceklerini açıkladılar.
Herhalde yaza doğru değil mi hayatım?
Evet, büyük
Yaza doğru düşünüyoruz, evet.
Selin Ciğerci hem mutlu biraz da kırgındı. Yakın arkadaşı Merve Boluğur evleniyor diye mutlu olan Ciğerci iki kez boşandığı için bir daha evlenmek istemediğini itiraf etti.
İnşallah bir ömür boyu mutlu olsunlar. Tüm evlenen çiftler için geçerli. Ama ben bir daha evlenmeyi düşünmüyorum.
Aslı Hünel ve eşi Savaş Yurtsever gelin ve damada mutluluklar diledi ve bir konuda uyardılar. Evlilikte ilk beş, on ve on beşinci yıllarda boşanma riskinin daha çok olduğunu, nice on beş yıllar dilediklerini açıkladılar.
İnşallah onlara da bir ömür mutluluk diliyoruz. Ee, inşallah biz beş seneyi devirdik. İnşallah. Onlara da nice beş seneler, on beş seneler.
Nikah şahidiyim Merve'nin. Aslında Mert'indim ama e, Merve beni kaptı. <laughs> İnşallah benim şahitliğim şans getirir.
Saruhan Hünel düğüne sevgilisi Rabia Öztürk'le katıldı ve çifte mutluluklar diledi.
Mutlu olsunlar.
Mutlu olurlar inşallah. Ömür boyu mutluluklar diliyoruz.